Hep benimsediğim, önemsediğim güzel bir uygulama var. Sinop Valiliği bir dijital anket yapıyor. Bu QR koduyla insanların resmi kurumlardaki memnuniyetlerini ölçüyor. Sinop Valiliği bütün kurumlarda bunu yapıyor. Sonra bu anketlerin sonucunu bir rapor haline dönüştürüyor. Sonra bunu kurumlara gönderiyor. Diyor ki iyisiniz daha iyi olun. Ya da bakın kendinizi bir çek edin, kötüsünüz, daha iyisini olun diye yapıyor. Ben bunu benimsiyorum. Ancak %86'lık bir memnuniyet sonucu çıkıyor yapılan bu anketlerde Sinop Valiliği tarafından. Sokaktan aldığımız o duyumlarla, sokakta yaşananlarla bu rakamların biraz farklı olduğu yönünde bir söylenti var. Gelin bu anketi bütün ile yayalım. İnsanların cep telefonlarına bu anketi uygulayalım. İnsanlar burada bir memnuniyet anketini yapsınlar. Belki rakam doğrudur. Biz yanlış demiyoruz. Ama il geneli A'dan Z'ye herkese bunu sorarsak belki bu anket sonuçları ya daha yüksek çıkacak ya da daha aşağıda çıkacak. İl geneli yapalım bu anketi. Kendimizi bu verileri çek etmek adına il genelinde bütün telefonlarda yapalım ve bir sağlama yapalım. Önemsiyorum bu projeyi. Kesinlikle önemsiyorum ama bir sağlamasının da şart olduğunu düşünüyorum. Rakamlarla duyumlarımızın arasındaki farkı konuştum. Gerisi sizde.